Evet, başladık. Şu an sabah saat sekiz buçuk. Göstereyim şimdi. Normalde tatil boyunca gece dörtte uyuyup sabah öğlen ikide kalktığım için normalde çok erken bir saat değil sekiz buçuk ama alışık değilim. Bugün evi boyamaya geldiler. Arkadaki tabloyu falan da aldık fark ettiyseniz. Ben de dedim bu evi boyama işini fırsata çevireyim. Gideyim kütüphanede ders çalışayım. Şu an saat sekiz buçuk. Evde durmanın mantığı yok. sekiz buçukta bir sınav öğrencisi de ne yapar? Kütüphaneye gider, ders çalışır. Gideceğim bugün ders çalışacağım. Uzun bir saatler ders çalışmak istiyorum. Zaten akşamına doğru da ne çalıştığımı da ne yaptığımı da gösteririm. Bir de bu akşam Yalova Belediyesi'nin düzenlediği bir FIFA turnuvası var. Onda da oynayacağım. Videonun sonuna onu da koyabilirim belki. İki aydır sırtımda çantayla dışarı çıkmıyordum. Şu an bisikletteyim. Kahvaltı yapmaya gidiyorum. Oradan kütüphaneye geçeceğim. Ondan sonra kütüphaneden çıkışta kitapları göstereceğim. Molaya çıktım şimdi, acıktım çünkü. Normalde saat ikide uyanınca şöyle oluyordu. ikide uyanıyordum. Birinci öğün ilk, ilk uyanır uyanmaz. Sonra işte akşam on bir gibi falan ikinci öğünü yiyordum. Gece üçte dörtte de yatıyordum. Şimdi erken uyanmanın da böyle bir handikapı var. Acıkıyorsun. üç öğün yemen lazım. Sabah zaten kahvaltı yaptım. Şimdi işte ikinci öğün yemeğe gidiyorum. Öğle yemeği. Tavuk döner yerim herhalde. Paragraf ve problem çözdüm şimdi geldiğimden beri. Ee, molam bittikten, kütüphaneye geri döndükten sonra da A Y T matematik çözeceğim. Kütüphanede video çekmedim. Çünkü kütüphane yani. Orada insanlar ders çalışıyor. Kamera açıp konuşamam. İçini de göstermedim. Gerek yok galiba. Ee, ama çalışmam bittikten sonra çıkıp bir bankta ne yaptığımı göstereceğim, ne çalıştığımı. Çünkü videonun amacı o. Videom, yani çalışmam bitmesi benim üç dört saatim falan alacak ama siz videoda bir saniye sonra falan izliyor olacaksınız herhalde. Neyse, şimdilik görüşmek üzere. Evet, sizin için bir saniye, benim için dört saatlik sürecin sonuna geldik. Çalışmayı bitirdim. Şimdi ne çalıştığımı göstereyim. Öncelikle sabah gidip paragraf çözdüm. Bilgi salma paragraf kitabından. Çok yanlışım çıkmadı. Arda Güler sorusu falan vardı ama çıktı diye hatırlıyorum. Şu an hiç çıkmamış gibi gözüküyor. Neyse, birkaç yanlışım çıktı ama iyi bir oturumdu. Bu kitapta da bu arada iyi çözmüş olduğum bu kitabı. Sonra bir buçuk saatlik oturumlar halinde çalışıyorum. Şundan galiba yarım saat falan çözdükten sonra bir saat problem çözdüm. Problemler Eyüp Bey'den videosunu izleyerek çözdüm. Gerçekten bu kitabı almanızı şiddetle tavsiye ederim. Mesela burayı Eyüp Bey yazmış diyor zaten, ben yazdım diye ve kitabı çok güzel anlatıyordu. O anlattıkça çözüme şevkim de geldi. Baştan sayı problemlerinden başladım. Ya mesela bu soruyu yapamamıştım. Bir daha baktım yaptım. Aslında bu sayfayı çözmüştüm ama bu soruyu baştan yaptım mesela. Burada yapamadığım sorular vardı. Yaptım onları. Kontrol edilmemiş gibi gözüküyor ama e, Eyüp Bey'in videolarından izleyip kontrol ettim bunları. Gerçekten bu kitabı tavsiye ederim ama şöyle bir olay var. Bir test gördüğünüz gibi yirmi iki soru. Bu teste başlayacaktım. Bu sayfayla bu sayfayı çözecektim. Sonra baktım bu test nereye kadar gidiyor?
Kaça kadar? on sekiz dedim, çözmeyeyim bunu. Ama bu kitabı çözeceğim yani. üç yüz sayfa değil, iki yüz sayfa. iki yüz sayfayı bu üç hafta içinde en kötü bitiririm diye tahmin ediyorum. Ondan sonra video destekli defter. Ben bu kitabı geçen sene almıştım ama çok kullanmamıştım. Şeyi belki türevi falan çözülüyse çözülüdür. Logaritma da çözülüymüş. Ya ama türevde çözdüğümü biliyorum. Evet, türev işte çözülü. Onun dışında bu kitabı çok çözmedim. Şimdi işte polinomdan başladım. Bu kitabı bu sene çok özümseyerek, yani yaptığım soruları bile izleyerek gideceğim. Çünkü ya, konu anlatım kitabı böyle biter diye tahmin ediyorum. Mesela bu soruyu yaptım yapmama rağmen Eyüp Bey'den dinledim. Eyüp Bey'in anlatımında belki bir şey kaparım diye. Böyle bugün polinom bitirdim. Sonra A Y T Matematik Soru Bankası'ndan da polinom çözeyim dedim. Çözmüşüm zaten, o yüzden çözemedim. En sonunda günün kapanışında e, tabletten fen deneme çözerek yapmayı karar verdim. İyi de çözdüm aslında. Kimyam full geldi. Ya, bu denemeyi çözdüm ama kaydetmediğim için şu an boş gözüküyor. Çözdüm ama kaydetmedim. Şuradan çıktım. O yüzden boş. Kimyası full geldi. Biyolojisi bir yanlış geldi tahmin ediyorum. Öyle hatırlıyorum. Ama fiziğinde kaçırdığım çok zor oluyor. Hele şu denge konusunu falan unutmuşum yani. Çalışır hallederim. Önemli değil ama fizikte biraz çatırdamalar başlamış, o yüzden yavaştan fizikte başlayacağım galiba. Bugün böylece iki ay sonra falan ilk defa kütüphaneye gitmiş oldum. beş buçuk altı saat gibi bir çalışma yapmış oldum. Şimdi FIFA turnuvası var, ona doğru gideceğiz. Kütüphanede şunu fark ettim ama geçen sene kütüphaneye gittiğimiz bir ekip vardı. Yani tanıdığım insanlar değil, tanımadım. Kütüphaneye gittiğim zaman işte gördüklerim. Bu sene hiçbirini görmedim. Bir tek o geçen sene gelenlerden ben vardım ve bir sürü yeni insan, iki bin sekizliler yani. Değişik hissettirdi, yapamadık. Ama ya daha doğrusu yaptık. Gitsem diş yazarım atıyorum ama daha iyi hedefler için kendim için mezuna bıraktım. Bu sene kütüphanede bu yüzden tek başıma çalışacağım ama günün sonunda mutlu olacağım emin olduğum bir karar verdim mezuna kalarak. Ve bu kütüphane olayını da anlatayım dedim. Şimdi FIFA turnuvasına geçiyoruz. Ufaktan vlog tarzı bir şey gelebilir. Ortam böyle bayağı iyi. Biz şuraya üç kişi sandalye attık. Millet oynuyor, izleyenler de var. altmış dört kişiyiz. Bakalım ne yapacağız.
Gökdeniz Bitirim. Gökhan Yöney.
Evet, maçlar bitti. İkimiz de <laughs> finalistlere kaybettik. Oğuz'un yenildiği adam dünya altıncısı mıymış neymiş FIFA'da.
Norveçli.
Görkem de Fransız bir çocuğa yenildi. Çocuk Fransa aldı. Kendi oyuncularını tanıdı. Ben de aslında çok iyi oynadım. iki sıfırda öndeydim. iki ikiye comeback yedim. Penaltılarda son penaltıyı atsam kazanırdık. Kaçırdım. Seri penaltılarda kaybettik. Üçümüz de kaybettik. Eve dönüyoruz böyle. Son durum bilgilendirmesi de böyleydi. Bugün ders çalıştım. Sonra FIFA turnuvasına geldik. Orada kaybettik ama derste verimliydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.